Mutlu Ay Işığında Bir Gece. Bir zamanlar dünyanın en uzak köşesinde, parlak yıldızların altında, Mutlu Ay adında sevimli bir ay yaşarmış. Mutlu Ay, gökyüzünde gülümsediği zaman, yeryüzündeki tüm çocukların rüyalarını renklendirirdi. Bir gece, Mutlu Ay, dünyadaki tüm çocukların hayallerini gerçekleştirmek için özel bir görevle gönderildi. Ay ışığı gökyüzünden aşağıya doğru uzandı ve Mutlu Ay, sepeti dolu hayal tozlarıyla dolup taşan bir uçan halıya bindi. Uçan halı, sevimli yıldızlarla dolu bir yolculuğa çıktı. Mutlu Ay ilk durağını seçti. Uyuyan Ay Işığında Kasaba. Burada renkli evlerin arasında dolaşırken hayal tozları serpmeye başladı. Her evin penceresinden içeri sızan ay ışığı çocukların rüyalarına dokundu. Bir çocuk koca bir uçakla uçarken diğeri renkli balıklarla dolu denizde yüzüyordu. Mutlu Ay her bir çocuğun hayalini gerçekleştirmek için çabalarken kasaba gülümsedi. Mutlu Ay'ın uçan halısı bir sonraki durağını seçti. Hayalatlı Orman. Bu orman, dev mantarların altında saklanan sevimli hayal yaratıklarıyla dolup taşıyordu. Mutlu Ay onlara hayal tozları serptiğinde hayalatlar rengarenk ışıklarla parladı. Gece ilerledikçe sonunda Mutlu Ay'ın uçan halısı yavaşça yeryüzüne indi. Ay ışığı çocukların yüzlerine dokunarak onlara mutlu rüyalar diledi. Uyuyan her çocuğun üzerine birer damla mutluluk bıraktı. Mutlu Ay gökyüzünden yeryüzüne gülümsedi ve sevimli yıldızlar eşliğinde evine döndü. Bir sonraki geceye kadar dünyadaki tüm çocuklar Mutlu Ay'ın renkli rüyalarında eğlenceli maceralara dalacaktı. Ve masal burada. Mutlu Ay, hayal gücü ve sevgiyle dolu bir gecenin ardından mutlu bir şekilde uyandı. İyi seyirler, çocuklar.